Yani zamanı gelmemiş girişimlere çok vakit harcamayın. Ben şahsen bundan çok çektim. Biz mesela MYK Medya diye bir şirket kurmuştuk ve ben bütün hayal ettiğim, içimde ukde kalan ne varsa orada gerçekleştirmeyi hayal ediyordum. Mesela televidyon.com diye bir site kurduk. Bir internette video içeriği üreten yapı. Daha doğru dürüst şeyler yok, player'lar yok, işte HTML5 yok, bilmem ne yok falan filan. Stüdyo kurduk, kameralar aldık, varımızı yoğumuzu koyduk ortaya, hayatımızı orada geçiriyoruz, içerik topluyoruz. Gidiyorum anlatıyorum şirketlere, diyorum ki işte bakın burada video yayını yapıyoruz, bunun başına reklam mı koyabilirsiniz arasına, nasıl yani diyorlar, yani videonun başında reklam mı dönecek? Evet, nasıl olacak falan, ya işte böyle televizyon gibi, ona nasıl olacak, nasıl tıklanacak falan filan, böyle içimden sürekli kapıcı tekmesi atasım geliyor böyle hepsinin suratına, olmuyor. Mesela ne bileyim şey vardı, Kaybolduk.biz diye bir site yaptık. Bir lokasyon tabanlı bir paylaşım ağı sitesi yaptık. O zamanlar Bright Kite vardı. Kullanan var mı hiç Bright Kite aranızda? Foursquare'ın ilham perisidir. Bright Kite sonra patladı. Foursquare kazandı yarışı. Mesela biz Foursquare'ın daha duyulmadığı zamanlarda öyle bir şeyler yapıyorduk. Olmadı çünkü zamanı değildi. Uğraştık uğraştık. Şimdi mesela o gün konuştuğum kişiler geliyor bana. Abi diyor televizyon şimdi sende olsa ne para yapardık. Videoda acayip para var. Reklam basıyoruz falan. Ulan diyordum ben size ne anlattım senelerce orada. Bana mıydı garazınız? Biz o kadar anlattık anlattık. El alem ekmeğini yiyor. Bazen böyle olur işte yani. Buna da katlanmak lazım. Yani sermaye ve yatırım desteği işte en çok bu nefes tutma zamanlarında işe yarar. Yani bir şeye inanıyorsunuzdur, parlayacaktır ama anlatamıyorsunuzdur, gelire dönüştüremiyorsunuzdur. Nefesinizi tutarsınız, tutarsınız. Birisi de bir arada oksijen tüpü verir size. Hayatta kalırsanız başarırsınız. Kalamazsınız başkası şey yapar. Ben bunaldım, yoruldum. Çıktım gittim bıraktık. Başkaları şimdi ekmeğini yiyor. Helali hoş olsun. Ne güzel, keyifli de izliyorum ortaya çıkan video işlerini vesaire.